Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere P sıfır beş iki beş arıza kodu hakkında bilgi vereceğim. Bu kod, hız sabitleyici servo devresinde bir sorun olduğunu gösterir. Bu sorun, hız sabitleyicinin çalışmasını engelleyebilir. Videomuzda, P sıfır beş iki beş arıza kodunun ne anlama geldiğini, neden oluştuğunu ve nasıl düzeltilebileceğini anlatacağım. Ayrıca, bu arıza koduyla ilgili bazı ipuçları da paylaşacağım. Umarım videomuz faydalı olur. İyi seyirler. P sıfır beş iki beş kodu, araçlarda kullanılan hız sabitleyici sisteminde ortaya çıkan bir arıza kodudur. Bu kod, hız sabitleyici servo devresinde bir problem olduğunu gösterir. Hız sabitleyici servo devresi, aracın hızını sabitlemek için kullanılan bir sistemdir. Bu sistem, gaz pedalı konum sensörü, hız sensörü ve motor kontrol ünitesi, E C U, gibi çeşitli bileşenlerden oluşur. P sıfır beş iki beş kodu, bu sistemin düzgün çalışmadığını ve hız sabitleyici özelliğinin kullanılamayacağını gösterir. P sıfır beş iki beş koduna çeşitli nedenler yol açabilir. Bunlar arasında şunlar bulunur: Hız sabitleyici servo motorunun arızalanması, gaz pedalı konum sensörünün arızalanması, hız sensörünün arızalanması, motor kontrol ünitesinin, E C U, arızalanması, hız sabitleyici kablolarının hasar görmesi. P sıfır beş iki beş kodunun en belirgin belirtisi, hız sabitleyici özelliğinin çalışmamasıdır. Bunun dışında, aşağıdaki belirtiler de görülebilir: Motorun rölantide düzensiz çalışması, aracın hızlanma veya yavaşlama sırasında sarsılması, motor kontrol lambasının yanması. P sıfır beş iki beş kodunun çözümü, soruna neden olan bileşenin teşhis edilmesini ve değiştirilmesini gerektirir. Bu işlem, bir otomobil tamircisi tarafından yapılmalıdır. P sıfır beş iki beş kodunun önlenmesi için, aracın düzenli olarak bakıma götürülmesi ve hız sabitleyici sisteminin düzenli olarak kontrol edilmesi gerekir. Ayrıca, aracın hız sabitleyici sistemini kullanırken dikkatli olunmalı ve aşırı hızdan kaçınılmalıdır. Bir tamirci P sıfır beş iki beş kodunu teşhis etmek için öncelikle O B D iki tarayıcı kullanarak aracın bilgisayarından arıza kodlarını okuyacaktır. P sıfır beş iki beş kodu, hız sabitleyici servo devresinde bir sorun olduğunu gösterir. Bu sorun, hız sabitleyici sisteminin düzgün çalışmamasına neden olabilir. Tamirci, arıza kodunu okuduktan sonra, sorunun kaynağını belirlemek için bir dizi test yapacaktır. Bu testler şunları içerebilir: Hız sabitleyici servo motorunun kontrolü, hız sabitleyici servo devresinin kablolarının ve konektörlerinin kontrolü, hız sabitleyici kontrol modülünün kontrolü. P sıfır beş iki beş kodunu teşhis ederken yapılan en yaygın hata, sorunun kaynağını doğru bir şekilde belirlenmeden hız sabitleyici servo motorunu değiştirmektir. Bu, sorunu çözmeyecektir ve hatta daha fazla soruna neden olabilir. Diğer bir yaygın hata ise, hız sabitleyici servo devresinin kablolarını ve konektörlerini kontrol etmeden değiştirmektir. Bu, sorunu çözmeyecektir ve hatta daha fazla soruna neden olabilir. P sıfır beş iki beş kodu, hız sabitleyici sisteminin düzgün çalışmamasına neden olabilir. Bu, özellikle uzun yolculuklarda rahatsız edici olabilir. Ancak, bu kod genellikle aracın güvenliğini etkilemez. P sıfır beş iki beş kodunu düzeltmek için yapılabilecek birkaç onarım vardır. Bunlar şunları içerir: Hız sabitleyici servo motorunun değiştirilmesi, hız sabitleyici servo devresinin kablolarının ve konektörlerinin değiştirilmesi, hız sabitleyici kontrol modülünün değiştirilmesi. Hangi onarımın yapılması gerektiği, sorunun kaynağına bağlı olacaktır. Tamirci, sorunun kaynağını belirledikten sonra, sorunu çözmek için en uygun onarımı önerecektir.